Merhabalar, The Sims dört Dine Out'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün evdeyiz. Evimiz dediğimiz yani bu boş arazi. E, sadece yatakları buraya koyduğumu söylemiştim. O yüzden bugün buradan başlamak istedim. Gamze uyandı. Saat zaten dokuz. Hemen gidelim. Evet, şimdi ne zaman açalım? onda açalım. ona kadar Burak da gelsin buraya. Gamze acıkmış. Şuradan hemen bir yemek yedirebiliriz ona bu. Hmm. Şundan bir tane yiyelim. Ee, Burak acık Burak acıktın mı sen? Acıkmamışsın ama acıkacak gibisin. O yüzden sen de bir yemek ye. Ee, şunu da sen ye. Sonra da tuvalete git. Ee, fanın azmış. Sonra da bir kitap oku. Ee, read değil. Bir şey oku. Herhangi bir şey okuyabilirsin. Önemli olan bir kitabı bitirmen. Hmm, Gamze ile komik olmak istiyormuş. Olursun. Ee, o halde politikacılarla ilgili biraz şaka yapalım.
Cleva.
Gamze de manyak galiba. Geldi burada el sallıyor. Sen de sıkılmışsın. Açlığın da az. Ee, sana da kitap okuttururum.
Oosh, oosh.
Aa, ne güzel. Şimdi ben bunları bir yine şey yapayım. Yeni kurbağalar üreteyim.
Breeze.
Üreteyim. Yeni kurbağalar olsun. Ee, yemeğini yesene. Niye yemiyorsun? Yemeğini ye. Bir yandan da sen de kitap oku. Aynı anda hem kitap okuyup hem yemek yiyebiliyor musun? Galiba yapılıyor. Emin olamadım şu an ama. Sen bir de tuvalete girersen çok mutlu olurum. Yemek buldum. Yemeğini buraya mı koydun? İyi de bu bizimki değildi ki bu. Neyse. Bir önemi yok zaten çok fazla. Ama dün burada mıydı bunlar? Hmm, masaların rengini değiştirirken hiç önemsemedim. Yemeğini yedin mi? Yemeği beğenmedi. E sen yaptın. Yani. O yüzden beğenip beğenmemen bir şey ifade etmiyor şu an için. Tamam, Gamze'nin fanı da olsun. Zaten burayı o yönettiği için. Heh, yine o lavabo battı.
Baby.
Hiç lavaboyla ilgilenemeyeceğim şu anda. Ee, şundan ye bakayım. Ee, sonra da fanın azmış. Ne yaptırsak ki sana? Ee, kitap okuman gerekiyormuş ve yazma yeteneğini ikiye çıkarman gerekiyormuş. Kitap okuturuz. Kolay iş. Zaten sürekli yaptığın şey on bir olmuş saat.
Oh.
Ee, gergin. Yine gergin. Gamze yine gergin ama artık açalım mı burayı? Açmayalım. Birazcık daha yemek yesin.
Ee, azıcık daha yemek yiyebilirsin Gamze. Sonra da bir tuvalete gidersin. Fanım bu kadar kalsa yeter. on ikide açacağım. Şunu bir hızlı, iki hızını alalım. Hmm, Burak ne yapıyor? Kitap okuyor. Tamam, sen kitabını oku. Kitabını okudak, oku, okudaktan. Kitabını okudaktan sonra, <laughs> okuduktan sonra yemeğini ye.
Oh.
Sonra da writing skill'ine döneriz seni. Ha, şunları yalnız ben hiçbir gruba falan katılmıyorum. Ha, varmış grubu. Tamam. Bir de tuvalete git. on iki buçuk oldu saat. Bir de açalım. Yalnız erteleyip erteleyip duruyorum değil mi? Ne komik.
Belgasaur?
Tuvalete git. Tuvalete git. O iki bin olmuş perk pointlerim. Bunu harcayıp. Ee, neyle harcayacağım biliyorum. Ee, bu neymiş? Oo, bu çok güzelmiş. Şu da güzel. Şu da güzel ama sanırım bunu harcamak istiyorum. Bu daha çok işime yarayacak bir şey. Çünkü. Tuvaletin gelmişti. Git tuvaletini yap. Bir de açacağım. Tamam, sen o kitabı okudun mu? Ha, tamam, complete. Çok güzel. Ee, kitabını oku. Yemeğini ye. Sonra zaten bütün ihtiyaçların tam olduğuna göre biraz yazı çalış. Yazı çalışma, kitap yaz sen. Ee, çocuk kitabı yaz. Ee, sen lavaboyu temizliyorsun. Tamam. Açalım artık. Bir olmuş saat. sekiz saat çalışacağımıza göre sekiz dokuz saat. Akşam dokuz on gibi kapatırız. Tamam. Orayı temizlemen çok iyi. Yalnız Gamze'nin üzerindeki kıyafeti bir sevemedim. O yüzden ne yapacağım? Hemen kıyafetinin rengini değiştireceğim. Böyle bir kirli gibi duruyor uzaktan bakınca.
Hawa!
Hı. Çocuk kitabımızın ismi bu bir çocuk kitabı değildir. Yani kitabımızın adı Geveze Fil olsun. Hı. Hayır. Yanlış yere yazdım. Ee, Geveze Fil. Ee, bu kitap çok konuşan bir fil hakkındadır. Tamam. Geveze fil. Aslında Gamze'nin üzerindeki şeyi çok beğeniyorum ama böyle arkası kirli gibi duruyor. O yüzden sadece rengini değiştirmek istiyorum. Siyah çok hoş oldu yalnız. Bu da mı arkadan öyle görünecek? Yo, daha hoşmuş. Hmm, bu da çok güzel. Sanırım bununla bunun arasında kalacağım.
Oh.
Aa, bu da hoşmuş. Bu güzel. Eteğinin rengine bakmak istiyorum. Bu muydu eteği? Eteği neydi? Buymuş. Hmm. Gri de olur aslında. Neyse siyah kalsın. Ayakkabılarını da siyah yapsak. Tamam. Şu ufak çapta bir değişiklik bence yeterli olur. Şimdi başka neyi değiştirelim? Senin kıyafetinden sıkıldım biraz aslında ben. Pantolonunu bir değiştirelim önce. Şuradan pantolonlara bir girelim. Bu eşofman mı? Bu ne biçim bir şey? Bu değil. Bu hiç değil. Bu hiç hiç değil. Buydu sanırım. Bunun rengini şöyle bir yeşil yapsak. Üzerine de ee, şu renk değil de böyle. Biraz daha ceketimsi bir şeyler e, giydirmek istiyorum. Değil. Belki biraz daha bu. Veyahut da bunlar. Ee, olmadı. Olmadı. Nedense bir türlü aradığım şey bulamadım. Ha, bu daha güzel oldu sanki. Heh. Bu güzel. Bunun altına giydireceğim pantolonun rengi de bu. Tamam, çok güzel oldu. Ha, ayakkabıya gelecek olursak bence bu kurtarır. Şu daha mı iyi olur? İkisi de güzel ama şöyle biraz daha yok olsun istiyorum ayakkabı. Hı. Bence tamam, çok güzel oldu. Tamam, senin kıyafetin böyle. Gamze'nin kıyafeti de böyle. Şimdi kıyafetlerini değiştirdik, geldik. Gamze hala üzerindekini ben beğenemiyorum. Niye ki? Neyse bir süre böyle takıl. Yapacak bir şey yok. Ben burayı açmıştım. Aa, hostumuz nerede? Heh, geldi. Hoş geldin. Evet, Scarlett çalışıyor. Kardeş de çalışıyor sanırım. Ha, bu arada ne hatırladım. Ee, sen unsatisfied'tın. Neyse. Değilsen değilsindir. Çok kurcalamam. Aha, yine bizim gurmemiz geldi.
Oh.
Hoş geldin. Buraya bugün dört yıldız yapacak mıyız? Hı hı. Yapalım. Ee, ne almıştım ben? Yarı fiyatına şey yapma. Neydi yahu? Training.
Hooray.
Şuradan hmm, bunu yapamıyorum çünkü level'ı... Heh, onun için kullanmak istemiyorum ben. Ee, Mayor için kullanmak istiyorum o şeyimi. Paramı. Şansımı. Artık neyse. Şimdi sen de şöyle gel. Yalnız Gamze öldü ölecek. Şu tipine bakar mısınız? Ölme Gamze. Bir dakika ya, iki tane mi restoran kritik geldi? Oo. Sen ne giydin böyle? Senin saçların ne kadar hoşmuş. Ben bu saçı hiç kullanmadım. Bakayım. Evet, tam çok hoş değilmiş. Hoş gibi görünüyor ama hoş değilmiş. Restoran kritiğimize de merhaba de. Evet. Sana da dedik herhalde, herkese dedim. Burak nerede? Ne yapıyorsun? Ben sana çocuk kitabı yaz demiştim. Yazıyor musun?
Glick, Bruna, Wargo.
Hı. Geveze fil hakkındaki çocuk kitabı. Onu yaz demiştim. Filleri çok severim. Çok tatlılar bana göre. Hele filin böyle peluş oyuncaklarına bayılıyorum. Artık peluş mu neyse. Ee,
Yanabi.
hadi bakalım. Jane orada. Şimdi ikisinden de beş puan alsam. beş puanlı, beş yıldızlı bir restoran olabilecek miyim? Evet. Writing skill'imiz oluşmaya başlamış. Çok güzel.
Ashquin Bikoya.
Mortimer'la Bella e, romantik bir yemek için gelmişler. Hemen rahatsız edip fotoğraflarını çekelim. Ha ha ha.
Ah, a flush.
Merhaba merhaba. Yemekleri gelsin de öyle çekelim. Böyle olmuyor.
Oh.
Böyle olmayacak. Biz bu sırada başkalarıyla ilgilenmeye devam edelim. Bu arada sana o training şeysinden yapmış mıydık? Yaptık. Tamam. Sen yaşlı sandım ben seni. Young adult'mış daha. O kadar sarı sarı saçların var ki. Bak bak yine bir var ya, bu kadın her seferinde böyle bir yerleri yakıyormuş gibi yapmasa çok korkuyorum bir yerleri gerçekten yakacak diye. Neyse. Biz işimize bakalım. Biz restoranımıza bakalım. Hadi sen de geç bir yere otur artık, ayakta kaldın. Ayakta kaldınız kritikçim. Sen şuraya otursaydın ya, kritik kritik muhabbet etseydin siz birbirinizle. Yemekleri geldi. Fotoğraflarını çekebilirim.
Oh, Grasha.
Şöylece. Mortimer'e bak nasıl bakıyor. Bize kötü kötü baktı.
Ospa. Hippawa.
Bella da ne kadar tatlı. Çok tatlı oldular. <laughs>
Ah. Ina.
Aferin. Pahalı içeceğimden seçmişsin. Pahalı değil o. Neyse. Şöyle dönelim.
Roy.
Sen niye kitap okuyorsun? Sen insanlarla ilgileneceksin Gamze. İki dakika boş bıraktık hemen. Hmm. Şey çıkmıştı orada, göremedim. Neyse. Seninle de bir ilgilenelim. Verdin mi siparişini? Heh. Sizinle de ilgilenelim.
Uh, Welby.
Tanışalım, gel seninle Bella. Arkadaş olabiliriz bence.
Irvin.
E, fiyatlarımız iyiymiş. Fiyatlarımız iyiymiş. O halde ne yapacağım?
Ah,
Buradan değil tabii ki de. Buradan fiyatlarımızı çat diye bunu artıracağım. Biraz fazla oldu ama olsun. Aslında aşamalı artırsam iyi olurdu ama yüzde iki yüz çok değil. Ben geçen sefer oynadığımda çok kısa bir süre sonra yüzde üç yüz yapmıştım. Hiç de sıkıntı olmamıştı. Gerçi aşçımızın şu an kalitesine bakacak olursak. Eh, sen young adult'sın, sen adult'sın. Sen de adult'sın.
Arogaba.
Simleri de taklit etmek çok hoşuma gidiyor. Her ne kadar çok beceremesem de. Çok komikler yahu.
Waxendor. Yasamba Pony.
Herkese de merhaba dedim. Canım sıkıldı. O kadar az kişi geliyormuş gibi hissettim ki. Tamam hadi gitti. Sen de git hadi. Senin yemeğin geldi. Bak bak bak. Dur. Yahu. Çekecektim. Bu bölümde ama çok yahu dedim ya. Ya evet. Bazen böyle konuşmamda şey olabiliyor. Yağları falan çok kullanabiliyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum normalde ama.
Ufka.
Siz üçünüz, e, üçünüz mü oturacaksınız? Evet.
Buncha.
Gurmemizin biri gitti.
Plus.
Üç yıldız verdim deme lütfen. Ya.
Sol
Çok mutsuzum şu anda.
Sneebs.
Üç yıldız nedir? Sen bari beş yıldızla falan gitsen. Olmaz mı? Sen dört yıldız verirsen şimdi senin dediğin mi kalıyor? Diğerinin dediği mi kalıyor? Yoksa ortalamaya alıp üç buçukla mı bırakıyorsunuz beni? Welcome, welcome. İki olmuş e, yazı level'ı. Çok güzel. Zaten bunu istiyorduk. Ee, şimdi bir saniye. Ee, inspired, ilhamlı iken yazı yazmasını istiyor şuradaki. Ney bu? Hayat amacı şeyleri. O yüzden birazcık bulutları izle. Sonra ilhamlanmış olarak ya da esinlenmiş olarak gel.
Ve yazını yaz. Biz de oradaki pointları kapalım. Sonradan onlarla trade alırız. Yalnız elinde kahvesiyle, suyuyla pik pik geziyor ortalarda. İyi gez hadi.
Tipuna.
Burada bir tane daha baş başa romantik yemek yiyenler var. Yiyin. Hı.
Fonzie Samla Kletz.
Heh, biri oturdu. Evet, çok güzel. E siz çocuğunuzu bu sefer getir. Yalnız var ya, bu kızın özelliğini Allah aşkına. Ben bu kadar sakar bir hayatımda görmedim. Bu nedir? Tamam, sen ilhamlandın. Çok bile ilhamlandın. Esinlendin. Neyse artık. Ee, çocuk kitabını yazmaya yeniden başlayabilirsin. Zaten bir saat yazarsan bir tane o aspiration e, ödülün dolmuş oluyor. Sen neredesin? Onlarla konuşuyorsun. Çok güzel. Siz de çocuğunuzu getirmemişsiniz. Bir saniye, kaç saat oldu ya? Açıldı. Ha, beş saat olmuş.
Sul.
Dört yıldız oldum. Ben bu gurmeyi daha çok sevdim. Bana dört yıldız verdi. Diğerini sevmedim. Hı. Çok güzel.
Siwa Kimba.
Sen yazını yaz. Sen senin hayat amacın zaten zengin olmaktı. Ee, yirmi binin bulunsun istiyorsun. yirmi beş bini kazanmak istiyorsun. Vallahi yirmi bin bulunana kadar oho, ben onları harcarım. Yalnız birden coştu burası. Birisi ayağını sürüdü de geldi. Aynen.
Shimagra. Sublur Faroda.
Eduardo.
Sheshere. Binkapa Baru.
bin altmış olmuş perk pointlerim. Çok güzel. Şimdi bakalım başka gelecek var mı şöyle etrafa? Aa, yine o çocuk. E senin annen baban burada, gelsene. Buradalar. Çocukları burada bırakmışlar dışarıda. Gelmiş yemek yiyorlar. Yuki de orada. Neyse. Artık yeni müşteri alımını kapatalım. altı saat oldu çünkü biraz sonra gider insanlar da. Sonra çalışmıyorlar. Boşu boşuna hem e, aşçıya garsona para veriyorum. Hem de şey yapamıyorum. Para kazanamıyorum. Verim alamıyorum. Şimdi merhaba demediğimiz kim kaldı? Sen demişiz. O kadar çok kişi olunca da kafam karışıyor. Size dedik. Size de dedik ama ben yine bir heh, garanti edeyim. Size dedik mi? Dememişiz. Ayıp bir şey.
Abimi Shrozi.
Sana dedim mi? Demedim.
Wabarani Bayumi.
Oh, servisimi beğenmediler.
Geldi işte yemeğiniz. Ay bak yemeklere bakışına bak. Kalpler çıktı, gördünüz mü? <laughs> İşte böyle kalp çıkartırım. Aşçımı tabii bir güzel yemek yap dedim. Aşçıma yapıyor, yapamıyor da olsun. Ben aşçıyla bir arkadaş olacağım ve şeye bakacağım. Kişisel özelliğine bakacağım. Çünkü sürekli olarak bir şey kırıp dökme niyetinde birisi. Kesin sakarlık var traitlerinde. Kesin. Hadi sen de şuraya otur. Ya da şuraya otur. Hı. Onu oraya gösterdi sanırım. Tuvalete gidebilirsin sen. Niye gitmiyorsun, öyle sıkışa sıkışa yürüyorsun ki? Hiç hoşuma gitmedi. Sen ne yapıyorsun? İlhamlı ilhamlı yazıyorsun. Yaz. Sosyalliğin azalmış. Bir şey olmaz. Azalsın. Ee, iki tane kitap ya- yazman isteniyormuş. Bir sonraki aşamaya geçmen için yazarız. Zor bir şey değil. Senin için. Oo, bir kişi daha geldi. Ama ben gelme demiştim. Travis. Scott'lardan. Ee, sana da merhaba diyelim. Ama artık ışıklarım yanmadı mı, dışarının ışıkları? Neden yanmadı? Yansanıza. Aa, vallahi de ışıklarım yanmadı. Acaba fatura falan mı geldi de ödemedim? Yok, işte fatura yok. Hah, yandı. Bir şey oldu. E, boş masamız yok. Nereye oturacaksın? Ne yapacağım? Boş masamız yok. Buraya otur. Buraya da oturabilirsin. Yalnız e, biraz daha şuraya bir masa daha atsam sanırım iyi olacak gibi. Çünkü masalarım artık az gelmeye başladı. Veyahut da artık şunları üçlü yapayım. Şöyle şuralara bir tane daha sandalye atsam iyi olur gibime geliyor. Yine biri geldi. Hayda. Gelmeyin gelmeyin. Çalışmayacaklar. Zaten sekiz saat olmuş. Ben anlamıyorum. Bu Disalo çalışmıyor yani, yok. Dediğim halde insanlar gelmeye devam ediyorlar. Greek Party varmış ama gelemem. Ne zaman buradan ayrılsam restoranım zarar etmeye başlıyor. O yüzden ben böyle parti marti işlerinde yokum. Ben işinde gücünde insanım. Burak finished. Hayda. En sonunda kapatacağım şuraya ha. Bu ne? beş yüz otuz dokuz kar ettik. Nedir arkadaş? Siz de yemeğinizi alsanız, sen de alsan diyeceğim. Kapatayım mı? Neyse bakalım, belki bir yemek daha yaparlar. Sizler daha yiyorsunuz ama. Kapatmak istemiyorum o yüzden. Burada bir sıkıntı var. Ben diyorum ki müşteri alma dediğim halde alıyor. Oyunda bir sıkıntı var. Ben size söyleyeyim. Şunları ben toplayayım da Scarlett gitsin milletin yemeğini getirsin.
Garip bir şekilde. Garip yani. Ne diyeyim. Yemek neyse verirlerse ne ala. Vermezlerse kapatırım. Ben bunları toplayayım. Sen kitabını bitirmiştin. İkinci bir kitaba başla. Ee, yine çocuk kitabı. Bu sefer adı ne olsun? Ee, fil. Filden sonra zürafa. Zürafa ama nasıl zürafa? Ee, bulamadım. Buldum. Şaşkın zürafa olsun. <laughs> Ay zürafa yazdık. Ee, şaşkın zürafanın hayatı. Tamam. Üçüncü level olmuş. Çok güzel. Herkes vıdı vıdı konuşuyor bir yandan. Yeminle kafam şişti ha. Tamam. Sen de bana merhaba demeye mi geldin anlamadım ki. İyi, merhaba demeye geldiysen merhaba. Gamze ortalığı toplasın. Hı, bir yemek daha geldi. Çok güzel. İyi ki kapatmamışım. Bir yemek daha oldu. Bak bak yine yaktı bir şeyleri yahu. Bu kızda kesin sakarlık var. Ben diyorum size. Var yani bir şeyler. Merhaba merhaba. Hadi otur sen de bir yere. Aha, sen de buraya otur gel. Nereye gidiyorsun? Hah, sen de geliyorsun değil mi? Yok artık. Ee, sen şu yemeği yapıp verecek misin? Vermeyeceksen kapatıyorum artık. Kapattım gitti. Kapatamadım. Basamadım. Ha, basmışım. Bekleme zamanı, süper servis ve yemek kalitesi artırılabilir. Ee, şimdi senin şunun artıyor dört, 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 dört ve dört. Sen niye unsatisfied'sın? Üç buçuk yıldıza düştük tekrardan. Uf, herkes birden nasıl gidiyor bakın bakın. Çok güzel. Tamam. Ee, şunları ben bir temizleyeyim. Çok güzel. Siz de gidiyorsunuz. Hadi gidin. Ee, eğlenceye ihtiyacım varmış ama benim eğ- seni eğlendirecek vaktim yok. Ya da var yahu. Hadi sen de biraz kitap oku.
Tamam, fikirlerinizi de paylaşabilirsiniz. Sen niye üzgünsün?
Hello, Shawibi.
Etraflarında bir tane kötü sim varmış.
Boy, Sherza.
Ee, onunla etkileşimde bulunmak Burak'ı üzmüş.
Splurg.
Oh, Shabs.
Zarb Dwib.
Oo.
Abin.
Üzüldüm Burak senin adına ama. Şuradan bir yemek ye.
Oh.
Ee, sen. Yalnız eve gitmemiz lazım.
Kiba Yamoob.
Öleceğiz birazdan.
Nerd.
Yemek ye. Tuvalete git. Banyo falan yaptırmam. Yemek yersin. Tuvalete gidersin. Daha yemek yeme. Direkt tuvalete git. Çünkü o beklemeye gelmiyor sonra. Altınıza falan yaparsınız. Hadi Burak, hadi Burak.
Aya? Oh.
Hadi.
Me boy.
Yalnız bunlar beni deli etti böyle. Niye dediğim şeyi yapmıyorsunuz acaba? Kalk buradan diyorum. Gitmiyorlar. Vallahi beni delirttiniz. Gidin eve gidin. Hadi eve gidin. Ay, yeminle delirdim. Sen kal burada Burak. Sen burada böyle bekle. Hı. Tamam, ben zaten işim için gerekli olan şeyleri tamamladım. Uyumam lazım şu anda. Dediğim hiçbir şey yapmıyorlar. Neyse, e, o zaman bugün de böyle bitti. Bence bugün gayet verimli geçti. Burada kitap yazdırdık bir tane. E, restoranımız da gayet iyi bir konumda. üç buçuk yıldızda. Bence gayet güzel. Bir dahaki bölümde dört yıldız oluruz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.